Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Hepinize selamlar gençler. Bugün sizlerle <laughs> yedinci sezon bitmeden gördüğünüz gibi çöl savaşçısı setini alıyoruz sonunda. Sağ olsun Çağlar arkadaşımız bize bir R P yollamış. Şu dandik hesaptan kurtulup sonunda R P'yi yolluyoruz. Gördüğünüz gibi hiç para vermeden. sekiz Şubat doğum günümde onun özeline. Arkadaşlar dediğim gibi artık biz de R P'yi açmış olduk. Buradakilerini toplayacağım ama öncelikle söylemek istediğim şey, bir arkadaş var. Dünkü attığım video sağ olsun beş yüz elli civarı bir izlenme aldı. Sayesinde dört beş abone gelmiş. Çok sevindim. Çünkü P U B G videoları atmaya da başlayacağım. Ne hangisini isterseniz yorumlara yazın, onu atacağım. B S olur ama e, Among Us değil. Suspects olur, yani Gizemli Malikane P U B G olur. Bu aralar P U B G'den ilerlemeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi R P'mizi de aldık. Dünkü arkadaş o videonun altına demiş ki e, tabii şeydi herhalde. Kostüm falan yoktu ya, ondan dolayı gel bot demiş falan işte. E ben de peki dedim. I D'mi falan verdim oraya. Arkadaşı bekliyorum şu an. Kabul ederse eğer onunla bir V S atacağız ve videosu da gelecek arkadaşlar. Böyle insanlar toksiklik falan. Pek oyundan kalkmamış ya. Yani normal bir V S çağırsa anlarım, gel V S atalım falan ama ona anlardım ama e, bot falan ben pek kullanmıyorum. Ama büyüklük bende kalsın diyorum. Eğer kabul ederse videosu her türlü gelecek. Gelecek. Ha, P U B G'nin, P U B G'nin devamı için abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen bir interneti değiştirdik. Şu an ağda bir sıkıntı var. Hemen gidelim, geri kalanlarını toplayalım. Evet. Oda kartımızı bir günlüğüne topladık. Oda kartını tabii o verecek. Ben harcamayacağım yani. Hem bot diyen o hem çağıran o. Şunların hepsini. Önce şunu istiyorum. Yanlışlıkla U C'ye vermek istemediğimden önce bir kutuları açayım diyorum. Buraları hızlıca geçeriz zaten. Hızlandırayım ya da müzik falan koyarım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi hemen şunları bir açalım. Klasikten bir araba deseni verirse çok sevinirim ya. Klasikte bir tane turuncu araba vardı, gitmiş olsa da başka birkaç araba deseni daha vardı ya. Çıkarsa iyi olur. Bu ziyarı çıkacağını sanmıyorum zaten. Hiçbirimiz sanmıyor.
Tamam. Geç. Bir şey çıkmadı. Bunlar da kutuyu son anda geç tuşuna mı ne basacaktık herhalde ya. Şunu şöyle bir yapalım. Şimdi arkadaşlar tam kutu düştüğü an geçe basacağım. Ne olacak? Yok. Basamadım ya. Tamam, bizde olmayan bir şey çıktı ama yine de güzel değil. Ayakkabı. Ayakkabı falan istemiyorum. Bana bir araba deseni lazım. Evet. Anlaşılan çıkmıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal buraları hızlandırırım ama ses hızlandırmam büyük ihtimal. Hız biraz geci, e, ses biraz birkaç yeri keserim. Çünkü sesim anlaşılmıyor o zaman. Araba değil. Buradan zaten bir şey çıkacağına ümidim yoktu. Öncelikle bir R P'mize gidelim. Hepsini alı artık yapalım. seksen üçe. Gotik havacı seti, gece feneri D P, Gotik savaşçı şapkası, altın yeşim flash, iki kişilik altın porselen tabak, <laughs> porselen tabak diyeceğim pardon. Ve çöl savaşçı seti. Pek şapkası hoş olmasa da kendisi gayet iyi bir set. Çok bayıldım. Aa, bunlarla kutu da açabiliriz. Şuradan umarım bir otuz kutu toplarsak iyi. otuz toplarsak iyi. altı. Herhalde on, yirmi falan toplayacağız. otuz toplarsak çok iyi çünkü başka bir şey plan var. on iki, yirmi. Oo. Çok iyi, yirmi geldi. otuz iki tane var. Ne yapabiliriz otuz iki taneye? Bundan açabiliriz. Açsak mı? Yoksa parçacıkla şey mi alsak? Bence bir açalım. Oha ya, hiçbir şey çıkmadı. Ama ondan çıkar diye düşünüyorum da. Gene de biz şunlardan bir toplayalım. En azından kadar kaçarız bir daha belki. Desen çıkar bu güzel. Oho, buradan da geldi. İki kutu da buradan. Tamam. Ha, avatarı, avatarı değiştirelim be. Kullanalım. Tamam. Başarılardan pek de bir önemi yok. İncele. Ya yok, daha demin baktığımız şey herhalde değil mi? Evet. Şunları toplayalım. Bakıyorum da bu elmaslar sadece kutu falan almamıza yarıyordu herhalde. Yeni gelen arena da çok iyi. Of. Dizeceğim birazdan, bir saniye. Şu kutuları bir açalım.
Bir şey çıksın artık. Ne var, ne isteyebilirim? M on altıda çıkarsa diyeceğim de M on altı R P'den geldi zaten. Ah, olmadı ama böyle. Hadi bir şey ver. Bak hissediyorum, hissediyorum bu üç kutudan bir silah deseni herhalde. Yok. Çıkmayacak, yok. Onu açsaydık belki bir şey çıkar da şu an çıkmayacak herhalde. Oo, buggy deseni. Bak bu işimize yarar. Araba deseni istiyorum da buggy de olur. Hiç buggy desenim yoktu. Yok, yine çöp. Buggy güzel ama. Şimdi şu seti bir alalım. Mükemmel ya. Mükemmel. Neyse arkadaşlar, ben seti ayarlayıp geleyim hemen. Tamam arkadaşlar, şimdi seti düzdüğümüze göre ben biraz acıktım. Bir yandan yemek yiyeceğim ama ben şuradaki altı yüz otuz R P'yi şu Baykuş setinden bir şey de çıkartsak fark etmez. Bundan almayı düşünüyorum ya. Diğerlerinden bir şey çıkmıyor çünkü. Aa! İlkinde çıktı. Bir tane daha önce başladıydık. Oo, bir tane set daha çıkarttık. Güzel, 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 güzel. İlk kırmızı öğen bu oldu. Ve çok memnunum. Ah elim. Ben biraz acıktım okuldan geldiğim için belki de. Dediğim gibi buradan da şunları alırsak ama ben yanlışlıkla U C verdim. Çok da önemi yok çünkü bir dahaki U C indirim kartı var, bir dahakine dikkat ederim. İlk R P alışımdan dolayı da olabilir. Gerçi yan hesabım ban yemeseydi onda da vardı. Bu hesapta ilk R P.
Şurada şu sayesinde bir dahaki R P'yi de alabileceğim. Bunlar çok gereksiz bence. Ama dediğim gibi o arkadaş beni bir bulursa işte o zaman bana da bir video konusu daha çıkar. Eğer sen beni V S'ye çağırıyorsan ee, bir de ne yapak, gerek bari. Can sıkıntısı ne yapak. Ama I D'sini verirse, I D'sini vermezse beni ilgilendirmez. Şimdi onu söyleyeyim. Ben I D'mi verdim. Arkadaşlığı atan herkese kabul edeceğim. İsmini söyleyeydi daha kolay olurdu. Belki de bu videoyu çekerken atmıştır adam. Onun geri kalanını bilmiyorum ama. Var ya, ters düz edeceğim onu. M yirmi dört V S isteyeceğim. Yoksa geri kalanını istemeyeceğim. Çünkü bomba falan her türlü hile yapıyor bunlar. Yenilmekten doğmuyor. Bu kişiler toksikler. Ya ne bileyim, dislike at geç kanka ya. Neden bu kadar uğraştığını anlamıyorum. Ben bir kötü yorum bile yazmaya üşeniyorum lan. Çok çok ciddi bir konu değilse. Neyse arkadaşlar, bir video